Bugünkü ilahi kanunumuz huzuru kaçan insana tüm bu sıkıntılarında yalnız olmadığını Bakara suresi iki yüz elli yedinci ayetle bize öğretiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm aziz ve kıymetli kardeşlerim. Sünnetullah İlahi Kanunlar programımızın bir yenisine hoş geldiniz. Aziz müminler, insanoğlu günümüzdeki tüm bilimsel ve teknolojik gelişme ve ilerlemelerine rağmen elbette sonsuz güç ve kuvvete sahip bir varlık değildir. Bilakis maddi ve manevi açıdan birçok ihtiyaçları, arzuları, korkuları, acizlikleri ve çaresizlikleri olan bir varlıktır. Gücü, kuvveti, bilgi ve tecrübesi her şeye rağmen hala son derece sınırlıdır. Oysa yaşadığımız dünya hayatında kontrol altına alamadığımız, irade ve isteğimiz dışında gerçekleşen birçok değişken faktör her an hayatımızı, sağlığımızı, çocuklarımızı, iş ve ticaret hayatımızı tehdit etmektedir. Tüm bunlar karşısında çoğunlukla kendimizi son derece zayıf ve aciz hisseder, umutların yitirildiği ve tutunacak hiçbir dalın kalmadığı anlarda büyük bir korku, kaygı ve endişe yaşarız. İnsan böyle durumlarda depresyon, panik atak, stres, travma ve benzeri birçok rahatsızlıklar yaşayabilir. Tüm bu sıkıntılardan kurtulmanın yolu ise insanın kendisinden çok daha güçlü, kuvvetli, her şeyi kontrol edebilen güvenilir bir limana sığınabilmesidir. İnsan ancak sığınıp dayandığı bu güvenli liman sayesinde tüm korku ve endişelerini bir kenara bırakabilir. İşte bugünkü ilahi kanunumuz günlük hayatın akışı içerisinde daralan, bunalan ve birçok tehlike, sıkıntı, başarısızlık ve hayal kırıklığı yaşayan, bu nedenle cesareti kırılan, huzuru kaçan insana tüm bu sıkıntılarında yalnız olmadığını, her şeyin kontrolünü elinde tutan, acizlikten ve kusurdan uzak, sonsuz güç ve kuvvete sahip, kendisini çok seven, müşfik bir dost ve yardımcısı olduğunu Bakara suresi iki yüz elli yedinci ayetle bize öğretiyor. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah kendisine güvenip, güvenip dayananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır.
Allah müminlerin velisi, dostudur. Ne kadar da güzel, tatlı bir anlatım. Yüce Allah, kainatın yaratıcısı, yerlerin ve göklerin Rabbi, her şeyin dizginini elinde tutan, acizlikten ve kusurdan uzak, sonsuz güç ve kuvvet sahibi olan Yüce Allah, müminin, yani senin, evet senin velin ve dostundur. O Allah, müminleri karanlıklardan, yani dünya ve ahirette içine düştükleri her sıkıntı ve korkudan aydınlığa, yani güven ve emniyete çıkarır. Bu mübarek ilahi kanunda Yüce Allah iki kesin hükmünü bize ilan ediyor. Birincisi, Allah müminlerin velisidir. İkincisi ise onları karşılaştıkları sıkıntılarda yalnız bırakmaz, bilakis daima onları karanlıklardan, sıkıntı ve darlıklardan aydınlığa, ferahlığa çıkarır. Bu ilahi kanundaki büyük müjdeye nail olmanın tek şartı ise mümin olmaktır. Yani Allah'ın sonsuz gücüne, kuvvetine, yerdeki ve gökteki her şeyin üzerinde tek tasarruf sahibi olduğuna, o dilemedikçe hiçbir şeyin fayda ya da zarar vermeyeceğine inanmaktır. İşte insan bu şekilde Allah'a iman edip ona sığınıp güvenince Yüce Allah da onun velisi oluyor, dostu ve koruyucusu oluyor. Veli birisini himayesi altına alan, koruyucu, dost, yardımcı gibi manalara gelir. Aynı zamanda Esmaül Hüsna'dan birisi olan veli kelimesi Kur'an-ı Kerim'de tekil ve çoğul olarak kırk sekiz yerde Allah'ın isim ve sıfatı olarak kullanılır. Kendisini seven, inanıp güvenen, emir ve yasaklarına itaat ederek yaşayan kullarına karşı Allah'ın sevgisini, himaye ve yardımını müjdeler. Yüce Allah mümin kulunun velisi olunca bakın ona nasıl muazzam bir değer veriyor. Hadis-i Kutsi'de Yüce Allah şöyle buyuruyor. Benim velilerimden birisine eziyet edene ben de harp ilan ederim. Bana yaklaşmak için farzlardan daha değerli bir şey yoktur. Kulum bana nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben de onu severim. Ben onu sevence de adeta onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı, akleden gönlü, konuşan dili olurum. Dua ederse duasına icabet ederim. Benden bir şey isterse isteğini yerine getiririm. Korunmamı dilerse muhakkak onu korurum. Yüce Allah'ın velayetlerini üstlendiği mümin kullarından olma duası ile Allah yar ve yardımcınız olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.